<laughs>
Evet, şu an trafiğe kapalı bir alandayız, tarladayız ve Masal ilk araba kullanma deneyimini yaşıyor. Ee, oldukça heyecanlı.
Baba atma.
Ee, ileride atlar var diye korkuyor. Ee, tabii atların bizimle hiçbir işi yok. Bizim de atlarla işimiz yok. Ee, ilk deneyimimiz trafiğe kapalı bir alan, tarla ve tarlada Masal ilk araç kullanma deneyimini yaşıyor.
Dönüyor mu? Ne? Baba bu niye dönmüyor?
Birazcık gaz verebilirsin.
Gaz mı veriyor?
Sağdaki.
Biliyorum ama göremiyorum ayağım.
Görmen gerekmiyor zaten. Ha, o kadar çık, o kadar çık, tamam. O kadar çık. Şu sola doğru git.
Ne? Sola mı sağ mı?
Sola, sola, sola. Evet. Git. Evet. Birazcık gaz ver.
Ama niye?
Çok az, çok az gaz ver.
Döneyim mi? Dön.
Ben döneceğin yeri söyleyeceğim sana. Evet.
Verdim.
Hı, tamam. Ama öyle ver ve tut, sağa doğru dön şimdi. Dön, dön, dön. Sağa dön. İyice sağa dön. Şu düz alana. Evet. Gaz ver.
Baba vallahi çok korkunç.
Evet. Korkmadan tam sağa dön şimdi. Sağa dön. Evet. Düz git. Düz git. Yavaş, yavaş. Ayağını frene koy. Ayağını frene koy. Evet. Şimdi sağa dön.
Uf güneş. Hala geliyor.
Evet. Birazcık gaz ver. Evet. Durma gibi olduğunda gaz ver. Aynı ayarda tut ayağını. Öyle devam et. Evet. Ha, nasıl duygular içerisindesin? Heyecanlı mısın Masal?
Heyecanlıyım o kadar.
Tamam. Mutlu musun peki?
Evet.
Tamam.
Döneyim mi?
Evet. Sağa doğru. Sağa doğru. Azıcık gaz vererek. Azıcık gaz vererek.
Dur bulamadım yani.
Evet. Gaz ver. Heh. Evet. Çok çok güzel.
Neydi o?
Bir şey yok. Lastiğin altına bir çöp geldi galiba.
Evet. Azıcık gaz ver Masal. Tamam. Şimdi sağa doğru dön. Evet. Az önce gittiğimiz yoldan tekrar git. Birazcık gaz ver.
Ay pardon.
Önemli değil kısmı ama bir ayarda tut ayağını, tamam mı?
Tutamıyorum ki.
İşte böyle, böyle.
Bu iyi.
Evet, bu iyi. Çok gaz vermeden. Biraz soldan, biraz soldan.
Çok verdim.
Biraz soldan. Evet.
Döneyim mi?
Hayır. Az, az önce nereden dönmüştük?
Düz yer. Hatırlamıyorum ki.
<laughs> Gitti.
Düz yerden döndük.
Gittiğin yolu bilmiyor musun maymun?
E, düz yerden döndük.
Evet, şimdi hafif sağa doğru. Evet, gaz ver. Gaz vererek. Evet, gaz vererek.
Verdim baba ya.
Tamam. Birazcık daha. Tam sağa dön şimdi. Evet, şimdi ayağını gazdan kes. Nedeni şu. Ee, şey, çek, frene bas.
Çektim baba, niye olmuyor?
Heh, yokuş aşağı gittiği için hızlanabiliyor araba. O yüzden ayağın böyle frende kontrollü olacak her zaman. Tamam mı?
Hı hı. Neden göremiyorum diyorum biliyor musun? Şura çarpıyor, bir de hareket ettiremiyorum dizimi.
Anladım. Keşke biraz geride tutsaydık. Hafif gaz ver. Böyle önüne taş falan çıkarsa onlara dikkat et.
Görmüyorum ki.
Sağına soluna dikkat ederek şey yaparsın.
Var mı yani? Ben görmüyorum.
Yok yani hani olursa diyorum. Şimdi sağa doğru kır. Kır kır sağa doğru kır. Evet. Şimdi biraz böyle git. Böyle düz git şimdi. Git. Evet, git git git. Tamam. Evet. Şimdi sağa doğru kır. Evet, biraz düz git şöyle atlara doğru. Düz git. Çok hafif gaz vererek. Evet, böyle. Böyle. Biraz daha git.
Şimdi atların içine gireceğiz.
Git. Yok kızım, niye giriyorsun? Şimdi tam sağa doğru kır. Kır. Evet. Düz. Evet, birazcık gaz vererek. Evet, korkmadan. Hafif sola doğru, hafif sola doğru.
Baba ay. Ters tutuyormuşum. Ben de diyorum niye oraya gitmiyor.
Hafif, hafif, hafif sola doğru. Evet, şimdi birazcık gaz vererek. Evet, böyle iyi. Çok çok gaz verme. Çek ayağını gazdan şimdi biraz.
Çektim.
Tamam. Tamam. Geç şimdi.
Hı hı.
Ben yine unuttum nereden biliyor musun?
Bak şu otu baz al. Şimdi sağa doğru kır. Evet. Şimdi evet. Hı. Evet, birazcık gaz.
Orası o kadar yokuş da değil ki. Niye öyle?
Birazcık yokuş kızım. Evet. Şimdi evet sağdan hafif sağ, hafif sağ, sağ. Hı. Evet, şimdi frene basarak. Tamam. Şimdi buradan sağa doğru. Evet. Masal bugün çok keyifli. İlk araba kullanma deneyimini yaşadı. Bu araba otomatik olduğu için dayısının arabasıyla denedik. Bizim arabayla da inşallah ilerleyen zamanlarda deneyeceğiz.